Sayın Bakanım, Sayın Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürüm, Borsa Başkanlarımız, kamu kurum ve sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları, değerli basın mensupları ve kıymetli konuklarımız. Türkiye Un Sanayicileri Federasyonu tarafından üretimde teknolojik dönüşümler ve küresel riskler temasıyla düzenlenen TUSAF 17. Uluslararası Kongre ve Sergisi'ne hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Düzenlediğimiz ve her yıl sizlerin desteğiyle gelişen ve marka olan kongre ve sergimiz biliyorsunuz ki siz sponsorlarımızın desteği olmadan yapılamaz. Bu kapsamda bizlere destek veren bütün sponsorlarımıza ve burada bulunan bütün katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılarımız, tekrar hoş geldiniz. Kongremizde Türkçe, İngilizce ve Rusça tercüme sağlandığını ve salon girişinden kulaklıklarınızı temin edebileceğinizi hatırlatıyor ve programımızın ilk oturumuna başlamak üzere İstanbul Topkapı Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Emre Arkin'i sahneye davet ediyorum. Buyurunuz efendim. Değerli konuklarımız, programımızın ikinci oturumuna hoş geldiniz. Türkiye buğday piyasalarını ve geleceğini konuşmak üzere Sayın İrfan Donat moderatörlüğünde misafirlerimizi, panelistlerimizi sahneye davet ediyorum. Toprak Mahsulleri Ofisi Ticaret Dairesi Başkanı Sayın Çağatay Maraş, Türkiye Ürün İhtisas Borsası Anonim Şirketi Genel Müdürü Sayın Ali Kırali, Ulusal Hububat Konseyi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Özkan Taşpınar, Taban Gıda CEO'su Sayın Hasan Hacıhaliloğlu. Saygıdeğer katılımcılarımız günaydın. TUSAF 17. Uluslararası Kongre ve Sergisi programının ikinci gününde yine sizlerle beraberiz. Hoş geldiniz. Üretimde teknolojik dönüşümler ve küresel riskler panelimizi gerçekleştirmek üzere Haliç Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Mehmet Pala'nın moderatörlüğünde panelistlerimizi sahneye davet ediyorum. Gelecek Araştırma Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Coşkun Dolanbay etmek üzere TUSAF Yönetim Kurulu üyelerimizi sahneye davet ediyorum. Katılımcılarımız ve panelistlerimize tekrar teşekkürlerimizi sunuyoruz. Saat 20.30'da MySilo sponsorluğunda Zara'nın eşsiz sesiyle Cumhuriyet Balosu'nda sizlerle görüşmek dileğiyle.
Afiyet olsun, hoş geldiniz. Kongremizin son etkinliğinde sizlerle beraberiz. Biliyorsunuz bu yıl kongrelerimizin 17.si Cumhuriyetimizin 100. yılına denk geldi. Çok özel bir tarihte buluştuk. Cumhuriyet Balomuza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. İlerleyen dakikalarda Zara harika bir müzik ziyafetiyle bizlerle birlikte olacak. Hemen öncesinde Maestro sponsorluğunda gerçekleşen Cumhuriyet Balomu'nda TUSAF Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Mesut Çakmak ve Maestro adına Sayın Kürşat Bozkurt'u sahneye davet ediyorum.